Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün önce kim ölecek oyununu oynayacağız. O oyun çok eğlenceli bir oyun tabi. Açınca anlayacaksınız arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyorum de. Evet. Müzik sesi kapatacağım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar oyunun mantığı önce kim ölecek yani. Yani anladınız. Açılsın bir oyun. Böyle bir çubuk adam gibi bir şeyimiz var. İşte adam adam olsun adı. İşte buradan silahları seçip karşıdaki düşmana atıyoruz yani. Önce kim ölürse öldüren kazanıyor yani. Oyun bayağı eğlenceli. Oyunun mantığı bayağı iyi yani. Mesela bomba geldiğinde mesela şöyle patlatarak öldürdüm, kazandım mesela. Hemen paramızı alalım şuradan yani. Oyun bence güzel bir oyun ya. Böyle bir sürü farklı oyun çekmeyi düşünüyorum bunun gibi. Tamam, bir kere vurduk. Mesela headshot yapıyor biliyorsunuz oyunda. Ama ben bu oyunu devamlı çekmem yani. Tek bir kere çekeceğim. Çekeceğim yani. Bu da bu. Ve rakibin çok az canı kaldı. Şu an iki vurdu, bir vurdu. Şimdi bir kere bowling topuyla vuracağım. Tamam. Ve burada bazuka var. Şu an bazukayı seçebiliyorum mesela. Şunun yerine seçecekmişiz. Tamam. Yine play diyelim. Aa, bazuka geldi. Oo. Her yeri patlattı vallahi. Çok iyi. Eline bıçak geldi. Aa, bana sapladı. Şuradan şöyle bir şey alacağım. Seken bir şey sanırım da. Kendine vuruyor az daha. Kendine vurdu. Ben de hemen bıçak şöyle. Oo. Tamam. Bayağı güzeldi. Bitiriş bayağı güzeldi. Hemen diğer seviyeye geçelim. Heroes diye bir şey varmış. Tamam. Level 2 oldum yani. Level atladıkça canımız artıyor. Tamam. Bazuka. Aa, bıçak aldı. Aa, bıçak saplandı. Balta çok iyiymiş de. O tam vurduk. Şimdi yine. Bak şu bomba ikisini de öldürür bence. Öldürmedi. O headshot yaptı. Bize taş atalım. Taşı çakmadık sanırım. Tamam. Kazandık. Şimdi aa, Var. Mesela cama, mesela kendime vurabiliyor muyum? Vurabiliyormuşum. Yani arkadaşlar sanırım kaybettik. Hatta canım o kadar az ki şu an. Hayır. Öldük sanırım. Bir dakika. Hadi. Oh ya. Tamam, kaybettik arkadaşlar. Şansa bak ya. Cana bak. Çekiç. Of. Cana bak. Bir daha kendimiz üstünde patlayıcı şeyler atmayacakmışız bu oyunda. Neyse. Patlatabilir miyiz? Arkadaşlar kendime de vurayım. Neyse, öldürdük ama sarı diye. Şimdi renklere göre sesleneceğim. Morluyu da öldürelim. Tamam. O bayağı az kaldı canım. Tamam. Olsaydı direkt öldürelim. Tamam. Oyun bayağı bayağı sarıyor önce. Mesela weapon. He, tamam. Arkadaşlar bak, benim video çekme taktiğim böyle videoları çekerken reklamları hep kapatıyorum yani. Bu reklamlar çok kötü gözüküyor öyle de. Yani interneti kapatıyorum, pardon. Çünkü bu oyunların hepsi internetsiz de oynanabiliyor yani. İnternet olmayınca da reklamlarında çok mantıklı oluyor. Tamam. Az daha öldürdük şurada. Şurada bazı yani dönen bir şey var. Aa, dinamit aldık da reklam izleyerek de internet olmadığı için, internet kapattığım için. Mesela level 3. seviye olmuşum. Hemen diğer şimdi şurayı pat ya da direkt kafaya vuralım şöyle. Aa. Bir dakika. Çekici patlatmak şurayı. Tamam, çok iyi oldu bu. Abi. Aa. Tamam, öldürdük. Kutuların parçaları da çok fazla oluyor. Aa. Düştük. Ben direkt bazuka atacağım diyecektim ama kutuları öldü. Neyse. Oğlum bir bug'a girdik, ne oldu? Neyse. Şimdi şöyle kafadan vurduk vallahi ama karından vurduk. Tamam. Şu bombayı patlatsak. Ah be, canı çok az kalmıştı onun. Tamam. Şöyle bazukayla patlatacağım ya. Bu ne? Tamam, bay bay. Şimdi parayla bir şey yapabiliyor muyuz ya? Parayla yapılan bir şey Lazım bana. Aa! Kostüm alabiliyoruz. Direkt tıklayınca alıyormuş. Ben yanlış anladım. 207'ye var da. Tamam. Epic. Aa, Ninja Kaplumbağa falan. Ya ben neyi alsam? 400 param var. Çok saçma olacak. Ya aa, çok saçma olacak ama şu panda olsun hadi. Aa, Kung Fu Panda bu. <laughs> Bu ne? <laughs> Kung Fu Panda. Ben kendime eşya taktım yanlışlıkla. Adam havaya uçtu ya. At, onu da at var. <laughs> Şimdi direkt bazukayla şöyle tamam. Kostüm bayağı güzelmiş ama. Tamam. Şöyle direkt yani. Burada şöyle vuralım. Abi şu bomba niye patlamıyor ya? Onların mı düşmesi lazım? Silah tetiklenmiyor sanırım. Şöyle. Tamam. Şu sıra şu pembeli de canım çok az kalmış. Şöyle bazukayla patlatsak kutuları bence yapar. Hadi. Ah be. Daha çok az kaldı canım. Ben bombaya düşmem. Tamam. Aa, kendine attı zaten. Evet, çek işte şu işi bitireyim artık. Tamam. Şimdi diğer seviyemize geçelim hemen. Yine şu dönen şeyden var da. Aa, taş çok az vuruyor arkadaşlar bu arada. Neredeyse hiç vurmuyor. Ağzıma bomba geldiği için. Şöyle atıyorum bomba. Aa, ne oldu acaba? Şöyle. Tamam. Öndeki öldü bu arada. Tamam. Benim canım yok. Abi kendine attım derken bombayı patlattık. Tam ikisinin arasında bir bomba gelirse çok olur da canım çok az kalmış ya. Tamam. Bazuka yardımıma yetiş kardeşim. Bu işte bu be. Çok iyi kazandık. Aa, dördüncü seviye olmuşuz bu arada. Aa, sayaç kalmış, böyle yapayım mı? Rahatsız gözükmesin, kötü gözükmesin. Tamam. Panda ne oldu? Ne hallere girdin ya? Şurayı patlatacağım. İşte yok. Baya fazla. O Çakır bıçak yemeği şu bu arada seken şey çok iyi bu arada. Ama işe yaramaz. O da benden kopyalayıp attı. Ben direkt bıçakla işi.
Bitireyim ben. Ah ya. Ben yine vurduk. Tamam, bu da balyoz attı bize. Bowling topu, pardon ya. Karıştırdım. Tamam. Şimdi ha, yanlış yaptık da neyse, bunu arasına atalım biz. Of, pembeli gitti. Şimdi şu kırmızının da gitmesi için şu bowling topu atamadık. Ya benim mouse'um sıkıntı var. Şöyle, ha tamam, atabiliyorum. Tamam, bay bay kırmızı. Evet. Şimdi hemen sıradaki seviyeye geçelim. Arkadaşlar, bu arada uzun süredir video gelmiyordu. Tamam. Evet. Üf. Bu ne? Hepsinin canı bir kaldı neredeyse. Tamam, şöyle bir tanesini şu ağzındakini de kurtaralım ya. O benim canım. O bu ne? Evet, hak ettiniz siz bunu yani. İkiniz. Kırmızı bay bay. <laughs> Neyse. Hiç yeni silah çıkmıyor ki. Silahlarımızın seviyesini yükseltebiliyor muyuz? He. Levellerin şeyle. Tamam. Ama para çok işe yaramıyor ki bu oyunda o zaman. Sadece kostüm alıyorsunuz. Tamam. Hadi. İşte be. Bir anda yapay zeka yere çaktı. Tamam. Şöyle bomba bıraksak. Tamam. O çok iyi attık da tam ortalarına düşmesini istiyordum ben. Tamam. Şunu şöyle atsak ileri. Öf, tamam. Tam da istediğim gibi oldu. Aa, en sevmediklerimden. En sevmediğim bıçak ya. Şöyle patlat ya da ben direkt patlatayım. Tamam. Tamam. Aa, benim bayağı hızlı ilerliyoruz ha. Çok kötü attım. Tek tek şu mavide etki şu. Oo, tam bıçak atı açı atı at arkadaşlar konuştum. Atacakken yere düştü. Tamam. Oo, hiç vuramadı. <laughs> Kendi takım arkadaşına vurdu. Şundan bir kurtaralım şöyle. Tamam. Şöyle patlatalım işte ya. Abi şu bazuka bende çok bir garip gidiyor ya. Neyse. Oyunun mobil versiyonu da var bu arada ama bilgisayarda da var yani. Tamam.
Ya da direkt aşağı atınca tetiklenmiyor ya. Tamam hadi be, olmadı. Ama şu turunculuyu düşürürsek bomba patlayacak ve hepsi ölecek sanırım. Böyle aslan ya. Oha, çok kötü oldu yere düşüyoruz ya. Şuna bak. Sana yenileceğiz gibi. Aa, yine düştüm. Aa. Abi kendime vurdum. Kaybettik ya. Öf. Şimdi şu baltayla düşürsek de yok ya. Aa, tamam. Kaybettik sanırım. Yeni dönmüş oldu. Aa. Ya son bomba, son şansım. Hadi. Şansa bak. Şansa bak. Bu nasıl bir şans? Neyse arkadaşlar, son turumuzu yapalım biz. Tamam. Baltayla birisinin kafasına denk gelir mi? Headshot attık ama gelmedi. Tamam. O bazukalar da çok iyi. Şu kutular. Tamam. Tamam. Öf. İkisi de gitti vallahi neredeyse. Ah be. Şimdi. Ama birden gitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.